Herkese merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlerle oldukça bilinen ve sevilen bir oyun olan Don't Starve Together'dan bahsedeceğiz. Eğer oynamaya yeni başlıyorsanız veya az çok bir temeliniz olmasına rağmen hala hayatta kalmakta zorlanıyorsanız bu videomuz umuyoruz ki size rehberlik edecektir. Kısaca oyunumuzdan bahsedecek olursak, Don't Starve Together bir iki D hayatta kalma oyunu. Oyunu tek kişilikte oynayabilirsiniz fakat arkadaşlarınızla çok daha eğlenceli olduğunu söylemeden geçmeyelim. Oyuna başlarken karşımıza çıkan ilk zorluklardan biri karakter seçimidir. Wilson genellikle oyuncuların tercih ettiği bir karakterdir. Ancak her karakterin kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır. İlk önceliğimiz hayatta kalmak olduğu için karakterimizi dikkatlice seçmeliyiz. Çeşitli kaynaklardan özetlerini ve yeteneklerini inceleyerek adım atmamız önemli bu konuda. Oyuna başladığında haritayı en büyük ayarlarda kurabilirsiniz, sizin için daha iyi olur. Ancak bazen Domuz Kral veya Gears robotları gibi önemli unsurlar kolay bulunmayabilir bu nedenle. Yaşayacağınız bölgeyi iyi tanımak ve haritayı keşfetmek önemlidir. İlk olarak çevredeki kaynakları toplamak ve eksik gedikleri kontrol etmek için haritayı dolaşmalısınız. Dikkat edin, burada sadece kamp ateşi yakmak değil, uzun vadeli bir yaşam alanı oluşturmak hedefleniyor. Hayatta kalmak için ilk gününüzde kaynak toplamak kritik öneme sahiptir. Çimen ve dallar gibi temel kaynakları toplayarak işe başlayabiliriz. Ayrıca çakmaktaşı bulmak da önemlidir. Çünkü bu taşla çeşitli aletleri yapabiliriz. Yiyecek bulmak da hayatta kalma sürecinde temel bir ihtiyaçtır. Bu nedenle böğürtlenleri toplayabilir, kuşları avlayabilir ve küçük hayvanları yakalayarak et elde edebiliriz. İlk gününüzü sağ salim atlatabilmek için geceyi geçirebileceğiniz bir yer bulmanız önemlidir. Meşale veya ateş yakmaya yarayacak malzemeler bulmak için ilk gününüzü iyi değerlendirmelisiniz. Ana kampınızı kurduktan sonra kampınızı geliştirmek için çeşitli yapılar inşa etmelisiniz. Özellikle fire pit ve crock pot gibi yapılar kampınızın hayatta kalma şansını artırır. Ayrıca kış mevsimine hazırlık yapmak da önemlidir.
Yiyecek stoklamak, sıcak giysiler yapmak ve potansiyel tehditlere karşı önlemler almak kışı rahat geçirmenize yardımcı olacaktır. Oyunda karşılaşacağınız her vahşi yaratığın hemen hemen bir alt etme taktiği bulunmaktadır. Bufaloları sakinleştirmek için yakınınızdaki ağaçları dikmek veya köpeklerle başa çıkmak için stratejik bir şekilde kaçmak gibi taktikler işe yarayabilir. Ayrıca bazı yaratıkların saldırı desenlerini öğrenmek ve buna göre hareket etmek de önemlidir. Unutmayın, gerek boss savaşlarında gerekse avlanırken çok mecbur kalmadıkça riske girmemek önemlidir. Öldüğünüzde sizi canlandırmak kolay olabilir, ancak tekrar iyileştirici yapmak veya can seviyenizi artırmaya çalışmak zaman alabilir. Bu nedenle tehlikeli durumlardan kaçınmak ve gereksiz riskler almamak önemlidir. Eğer bir bölge çok tehlikeli görünüyorsa oraya gitmek yerine daha güvenli bölgeleri tercih etmek daha akıllıca olacaktır. Oyunda diğer bir zorlayıcı kısım da değişen mevsimler. Kış mevsimi oyunda en zorlu zamanlardan biridir. Yiyecek bulma imkanları kısıtlanır ve soğukla mücadele etmek zorlaşır. Bu nedenle kışa hazırlıklı olmak önemlidir. Tavşan avlamak, köfte yapmak ve sıcak giysiler giymek kış mevsimini atlatmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca Deerclops gibi tehlikeli yaratıklara karşı da hazırlıklı olmalısınız. Oyuna doğrudan etkisi olmayan ancak hayatınızı kolaylaştıran modları kullanmak oldukça yaygın bir uygulamadır. Bu modlar genellikle oyun deneyimini geliştirmeye yöneliktir ve zorluk seviyesini ayarlamazlar. Ancak bazı işleri daha basit hale getirirler. Örneğin, geçiş günü sayacı modu her mevsimin gün sayısını ve bir sonraki mevsime geçiş zamanını belirtir, böylece mevsim değişimlerini daha iyi planlayabilirsiniz. Eşya durum göstergesi modu ise eşyalarınızın sağlık durumunu gösterir, böylece ne zaman onarıma veya değiştirmeye ihtiyaç duyduklarınızı hızlıca fark edebilirsiniz. Diğer bir örnek ise hazine haritası modudur. Bu mod haritada gömülü olan hazine ve değerli kaynakları belirler, böylece aramak için saatler harcamaktan kurtulabilirsiniz.
Ayrıca mini harita modu ekranın köşesinde küçük bir harita sağlar, bu da etrafınızı daha iyi görebilmenizi sağlar. Son olarak hızlı toplama modu toplanabilir kaynakları daha hızlı bir şekilde toplamanıza olanak tanır, bu da kaynak toplama sürecini hızlandırır ve zamanınızı daha verimli kullanmanızı sağlar. Don't Starve, beklenmedik zorluklarla dolu bir hayatta kalma oyunudur. Ancak doğru stratejileri uygulayarak ve kaynakları akıllıca yöneterek başarılı bir şekilde hayatta kalabilirsiniz. Umuyoruz ki bu rehber oyuna yeni başlayanlar için faydalı olmuştur. Şimdi maceraya atılma zamanı geldi. İyi oyunlar ve bol şanslar dileriz.